Ve dedi ki, hatta bir Bakanlar Kurulu toplantısının ardından da FETÖvari yapılanmalara izin vermeyeceğiz dedi. Biz de düşündük, acaba FETÖvari yapılanma ne demek? E, çünkü tam açmadı Sayın Cumhurbaşkanı bunun altını. E, biz de düşündük ki herhalde FETÖ benzeri devlet, e, FETÖ biliyorsunuz paralel devlet yapılanması olarak adlandırılıyordu.
Hı hı.
Acaba dedik böyle yapılanmalar mı var? Vari deyince çünkü insanın aklına bu geliyor. Biz de zaten Aydınlık Gazetesi olarak FETÖ'nün hali hazırda yürüttüğü faaliyetleri, işte Şırnak Üniversitesi'ni sürekli gündemde tutuyoruz.
Hı hı.
Orada Bedirhan Önem isimli FETÖ hükümlüsünün daha yakın bir zamana kadar maaş aldığı ve faaliyet yürüttüğünü ortaya çıkarmıştık.
Ali Gür'ün açıklamaları var.
Kesinlikle aynen öyle. Bir de bu FETÖ ile mücadele, daha doğrusu on beş Temmuz'dan sonra bir şey daha öğrendik ki FETÖ bir takım gruplar içerisinde, cemaatlerin, işte derneklerin, vakıfların, kuruluşların içerisinde renkleniyor, yani gizleniyor. Bunu öğrendik ve bunların arasında işte cemaat ve tarikat yapılanmaları, farklı cemaat ve tarikat yapılanmaları, Süleymancılar, Menzil grubu, Menzil tarikatı gibi yapılanmaların olduğunu da öğrendik ve e, sorgulamaya başladık. Yani e, Sayın Cumhurbaşkanı acaba neyi kastediyor diye ve biz de gözümüzü artık dikmeye başladık. Nurcular aslında bu gruplardan bir tanesi. Yani Sayın e, Cumhurbaşkanı tam olarak bunu mu kastediyor bilmiyoruz ama biz e, buradaki tehlikeyi ve şüpheyi e, göz önüne getirmek istedik. Bugünkü e, gazetemizde yayınlanan haberde de şuna dikkat çektik aslında. Burada devlete ve millete tehlike yaratan bir durum var. Önümüzdeki yıllarda belki daha büyük bir tehlike olabilir. Bunun önünün daha erken bir zamanda e, kesilmesi ve bunlarla mücadele edilmesi gerekiyor. Aynı FETÖ ile mücadele edildiği gibi biz e, bunu gündeme getirmek istedik. E, Sizin de bahsettiğiniz gibi bunlar aslında önemli bir kitleye, gençlik kitlesine hitap eden ve onları etkileyen, kısıtlı da değil, çok büyük bir şekilde etki eden bir yapılanma içerisinde bunlar.
Öğrenciler mi var gençler derken içinde?
Aslında çok sayıda yaş grubu var. Yani çocukluktan itibaren başlayıp ortaokul, lise, üniversite yoğunluklu olmak üzere e, üniversite sonrası yetişkin diyebileceğimiz e, yaş grupları da dahil.
Hı hı. Hı hı.
E, Biz bunları şu çıkış noktasıyla araştırmaya başladık. dokuz Temmuz'da Kayseri'de, e, yeri de söyleyelim, Kayseri'de Erciyes Üniversitesi'nin yerleşkesinin içerisinde bulunan Erciyes Kültür Merkezi bin yedi yüz kişilik, yani hiç azımsanacak bir sayı değil. bin yedi yüz kişilik bugün e, siyasi partiler belki zor doldurur öyle bir salonu.
Evet.
Hayalhanem İlim ve Kültür Merke- e, Derneği adı altında bir dernek burada toplantı yapıyor. İşte Said Nursi'nin kitapları, e, Risale-i Nur özelinde din dersi yaptıklarını, din konferansı yaptıklarını söylüyorlar.
Hı hı.
Yani e, hani din olunca beklersiniz ki Kur'an-ı Kerim olabilir veya işte diğer e, Hazreti Muhammed'in, Peygamber Efendimiz'in kitapları olabilir dersiniz ama Risale-i Nur adı altındaki kitaplarla din dersi yaptıklarını söylüyorlar ve bin yedi yüz kişilik bir salonu dolduruyorlar.
Hı hı. İslam dinine dair mesajlar belki. Daha.
Biz de mercek tuttuk. E, sonra şunlarla karşılaştık. E, birincisi e, devlet üniversitesi burası. Yani neden devlet üniversitesi, bir devlet üniversitesi böyle bir yer tahsis ediyor? E, sonra bir araştırmaya başladık ki aslında bunlar çok büyük bir yapılanma ve e, devletin daha e, bakanlık düzeyinde e, bir izin e, zincirinin oluştuğunu görüyoruz. Yani bakanlık düzeyinde bunlara izin verilmiş ve faaliyet yürütüyorlar. Çok eski zamandan beri faaliyet yürütüyorlar. Mesela bu Hayalhanem iki bin on üçte kuruluyor. E, kurucusu da işte bu Kayseri'deki dokuz, geçtiğimiz dokuz Temmuz'daki e, konuşmacı olan Hayalhanem İlim Kültür Derneği'nin başkanı olan Mehmet Yıldız kendisini Nurcu olarak e, nitelendiriyor. İşte Risale-i Nur anlattığını söylüyor gençlere. Sosyal medyada çok fazla takipçileri var. Mesela bu gruplardan bir tanesi Sözler Köşkü adı altında bir grup. Sözler Köşkü İlim ve Kültür Derneği. Bunların milyonlarca takipçisi var sosyal medyada. İşte üç buçuk milyon aboneleri var, iki milyon takipçileri var. İşte Twitter'da, YouTube'da çok ciddi bir kitleye ulaşıyorlar. Her videosu milyonlarca izleniyor bunların. Ee, sözde din anlattıklarını söylüyorlar, söylüyorlar ama aslında biz bunların geçmişini araştırdığımızda çok ciddi bir FETÖ bağlantısı olduğunu gördük.
Hı hı.
Onu da şu şekilde özetleyerek anlatayım. Bu Hayalhanem iki bin on üçte kuruluyor. Ee, iki bin on üçte az önce bahsettiğim Sözler Köşkü e, Derneği'nden ayrılarak kuruluyor.
Hı hı.
Aynı yıl bakıyoruz Sözler Köşkü'nden bir grup daha ayrılmış. Maksat yüz on dört İlim Kültür Derneği diye bir dernek. Bunların hepsi farklı farklı illerde. Bir daha geri gidiyoruz. iki bin dokuz yılı bu Sözler Köşkü de az önceki derneklerin ayrıldığı Sözler Köşkü de başka bir dernekten ayrılarak, ayrılarak kurulmuş.
Hı hı.
İstanbul'daki Ümraniye'deki Nur Mektebi İlim Kültür Derneği'nden.
Amaç ne burada ayrılarak daha da bu yayılımı sağlamak?
Evet, zaten e, bizim anlamaya çalıştığımız noktada bu.
Yani kuluçka gibi bir durum mu söz konusu?
Tabii, yani neden ayrılıyorlar? Fikirleri aynı, yaptıkları faaliyet aynı.
Evet.
Yani Risale-i Nur'daki e, güya din eğitimini yaymaya çalıştıklarını iddia ediyorlar ama e, baktığımızda Nur Mektebi İstanbul'da, Sözler Köşkü İzmir'de, e, Maksat yüz on dört Bursa'da, Hayalhane Mersin'de. Sonra bunlar çeşitli işte Ankara'da veya diğer illerde, Konya'da vesaire şubeler açmaya başlıyorlar, iyice yayılıyorlar. Zaten kendileri de söylüyor. Diyor ki Bursa'daki kardeşlerimize ulaşmak istiyoruz diyor. İşte Mersin'deki kardeşlerimize, yani kendileri
Hmm. İstanbul, İzmir, Mersin, Bursa o zaman daha çok hakim oldukları iller, Ankara.
Ankara tabii.
Başka var mı?
E bunlar asıl merkezlerin olduğu yerler.
Hı hı.
E, çok pahalı, büyük, lüks merkezleri var. İşte altı katlı binaları var falan.
E, büyük büyük salonları var, ders yapıyorlar. O sohbetleri, dersleri, eğitimleri, yani kendileri öyle nitelendiriyorlar ama bunlara medrese eğitimi diyorlar. Kendi ifadeleri bu şekilde. Hem e, YouTube'daki videolarını, hem sosyal medyadaki paylaşımlarını, hem internet sitelerindeki ifadeleri bu şekilde. E, çok büyük e, merkezlerde pahalı. Yani biz şu anda mesela her gün Aydınlık'ta kira haberleri yapıyoruz.
Evet.
İnsan şunu sorguluyor. Yani bu kadar plaza şeklinde e, büyük altı katlı e, binalar sadece din eğitimi vererek nasıl bunların e, giderleri karşılanabiliyor ve nasıl bir finans sağlanabiliyor?
Evet, kaynak nereden geliyor? Finans nasıl sağlanıyor?
İşte orada bazı şüpheler zaten e, ortaya çıkmaya başlıyor. Biz biraz daha geriye gittiğimizde şununla karşılaştık. Yani bu yapılara birincisi devlet neden izin veriyor?
Hı hı.
Yani din eğitimi verdiği söyleniyor fakat devletin resmi zaten e, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın adı altında kurulan Kur'an kursları veya e, diğer eğitim merkezleri vesaire e, Diyanet'in kendi temsilcilikleriyle din eğitimi zaten verilebiliyor.
Veriliyor.
E, neden böyle dernek adı altında? Bir de dernek. E, dernek adı altında özel kuruluşlar kurularak bu şekilde bir e, din faaliyeti yürütülüyor. E, bir takım işte sorgulamalar yaptığımızda şüpheler ortaya çıkıyor.
Hı hı.